Muharrem çekim buraymış.
Bu meselede konuşuyor şeyler. Biz ben çektim onu video inşallah şeyin.
Dedi ki tek oraya orada olduğunu bileyim ya. Kesin öyle dedi. Kesin dedi ki bu nerede ben inanmıyorum sana. Dedi yolla bana diyorum. Tamam.
Buradan konuşuyor.
Kendisi de kendisi ne kadar.
İzin versek. Muharrem kendini çek. Muharrem kendini çekmesen olmaz. Ha şöyle.
Aleme gidiyor muyuz bu akşam?
Muharrem
Muharrem geçen gibi seni sorarım.
Ha bu tam life ya. Selamını, selamı gibi oldu.
Buraya gelmişti iki tane de Muharrem nerede?
Selam.
yoldaşım görüşürüz.
Serdar önemli olan.
Bu tam life.
Hayır, en büyük kanıtımızdır bu. Tek.
Bu ya evden de çıkamaz yani.
Doğru kardeş.
Evden çıkan yarın rahat çıkamaz.
Çekmeyin, çekmeyin. Evet, tarih.
Onun altında bir
Günay kaç? Eee, günay kaç?
Altısı altı.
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 Tarih, tarih,
Tarih altı Aralık iki bin altı.
Olmaz.
tarih, tarih dört Aralık iki bin altı.
Hayır, Özcan için beş. <laughs>
Ya tarih dört Aralık iki bin altı.
Geriden gel.
Tarih dört Aralık ha.
Tamam yolda yeter oğlum.
Oğlum bugün pazartesi ha. Bugün var ya, bankalar
Sen de sen salak salak konuşuyorsun.
Ne kadar
<laughs>
İki gün önce çektik değil mi?
para?
Ben gönlüyle gönderirim.
İki gün önce, salak iki gün önce dört Aralık, iki Aralık bunu.
Oğlum Yusuf yazsa.
Bak.
Hem konuşuyorsunuz diyorsunuz ki iki gün önce <laughs> salak ya.
Yusuf yazsa işte masraflar.
Kendi adına.
Atarım ha YouTube'e.
Var ama sana kapı bir tane.
Özellikle Sinan
Abla atamaz mısın?
Ne atarım?
Atar oğlum şey atar.
Tayfun atamayacağı hiçbir şey yok. Uzaya bile yollar. <laughs>
Onun için de bari.